Bırakın beni, ilaç ver bana. <laughs> Bulanıyorum. Evet, çok kötüyüm şu an, kusacağım. Ama iyi. Doğuma giderken iş gelsin falan diyebilirim yani. Sağım solum belli olmaz. Yani her gün uyanıp evet ben bir şey katacağım kendime, işime dediğiniz için devam ediyor. Bu ben olmadığını sandığım beni de çok sevmeye başladım. İnsanları hani büyütmek için hani sizin de iyi olmanız gerekiyor. Anne olarak. Böyle bir şey sanıyorsunuz. Bir anda sanki hepsi bitecek, yapamayacak mıyım, olmayacak mı falan gibi. Güzel şeyler yaptım ve daha yapmak istediğim bir sürü şey var. Herkese merhabalar. Bugün bu köşede sizlerleyim. Bu kısa kısa videosunu bir süredir istiyorum. Çünkü kendimin de aradığı ama bulamadığı bir şeydi. Ve umarım elimden geldiğince diyeyim sizlerle bu yaşanan süreci güzel paylaşabilirim. Tabii ki hepsini paylaşamayacağım, mümkün değil ama sadece benzer şeyleri yaşayan, benzer soru işaretleri olan kişilere biraz ışık tutsun istiyorum. Hani kendim çünkü zamanında böyle ilk hamile kaldım. Araştırmacı tarafım olaya girdi tabii ki. Dedim işte bakayım kimler nasıl geçirmiş bu süreci. Hani kendi işinin sahibi kadınlar hamilelik süreci ve sonrasında neler yaşıyorlar, nasıl yapıyorlar. Pek fazla böyle anlatanı bulamadım. O yüzden kendi kendime çözmem gerekti bazı şeyleri. O yüzden de bugün sizlerle bunu paylaşıyorum. Hani ilk 3 ay, ikinci 3 ay ve son 3 ay. Ben son 3 aydayım şu an. 37. haftadayız arkadaşlar ve hala <laughs> Melisa gelsin de video çekelim <laughs> diyorum. Yani 2,5 hafta kaldı kalmadı. Yani buradan beraber hep beraber de halayla <laughs> şeye gidebiliriz. Niye halayla bilmiyorum. Neyse onu doğururken göreceğim. Halay mı başka bir şey mi? <laughs> Herhalde. Bırakın beni, ilaç ver bana. Bazı ilaç istemiyorum. Normal doğum neymiş?
Şey oldu yatmadan önce de. Şimdi geliyor birazcık. Sonra görüşürüz.
İşte neyse. Şimdi ilk 3 ay bir kere evet bulantılarla falan geçti. O yüzden hani halsizlik ve o bulantılar kısmı zorlayıcıydı. Ancak bana bu hep şey hatırlatıyor. Evet, bebek iyi demek. Yani ve bebek iyi demek her şeyden önemli bir şey. Onu hissetmek hani içinde. Bulanıyorum. Evet çok kötüyüm şu an, kusacağım ama iyi <laughs> falan böyle bir çelişkili şeyler oluyor. Yani hisler oluyor. Bir yandan da hani sizin için Yani hani nasıl diyeyim, hayatınızda çok güzel bir başlangıç, bir umut ışığı, bir bebek dünyaya getirmek üzere bir şeyler oluyor hayatınızda. En önemli şey o gerçekten. Böyle bir yandan da hani yıllardır emek verdiğiniz işiniz, yıllardır böyle kurduğunuz, tırnaklarınızla kazıdığınız, geceyi gündüzü karıştırıp insanların kötü davranışları da kabul edip ondan çıkış yolu bulduğunuz, bazı günler hani inişli çıkışlı ekonomik koşullarınızın olduğu bir süreç. Gerçekten kan ter gözyaşı. Onu böyle sımsıkı da tutmaya çalışıyorsunuz. İlk 3 ayın böyle bir geldi gitti fiziksel halleri oluyordu. Sonra 4. ayla itibaren hani böyle daha rahatlamalar başladı. Rahatlamalarla birlikte aslında psikolojik olarak da hani evet iyi gidiyor her şey çok şükür, hani bebek iyi gibi bir rahatlama hissiyle beraber bir yandan da bir an önce elimdeki işleri yapayım, toparlayayım. Yeni bir şey gelecekse şu an gelmeli. Çünkü işte mesela 37. haftada gelirse gelsin, ben yine gelsin diyorum. <laughs> Doğuma giderken iş gelsin falan diyebilirim yani. Sağım solum belli olmaz. Ama hani 4. ayda 5. ayda başlayacak şeyler daha rahat olabilirdi. Ancak hani işte çünkü yapabiliteniz var o sırada. Hala bir şeyleri hem yapıyorsunuz hem vücut ağırlığınız normal. Manage edebiliyorsunuz bütün durumu. O bakımdan iyi. Özellikle ikinci trimester'dan işte ikinci 3 aylık dönem hakikaten dedikleri gibi daha rahat bir dönem. Onu kesinlikle söyleyebilirim. 7'den sonra 8'de böyle ağırlaşmalar başlıyor, şişmeler başlıyor, kabul. Ama yine de hani önemli olan hani bebeğin sağlıklı olması konusu beni çok dengeledi. Çünkü hani kendi işini yapan bir kadın olarak diyorum. Yani sürekli böyle bir geliştirme, büyüme, nasıl daha iyi bir şey olabilir? Yani sürekli onlar var kafanızda. Yani hiç durmaksızın. Yeni proje. Hatta Melisa bana bazen bayıyor yani benim konuşmalarımdan şundan dolayı bayıyor. Hala <laughs> hayal ediyoruz, proje hayal ediyor, hayal ederken diye bir videoda var o, biliyorum. Hayal kurma köşesi. Hadi biraz hayal kuralım o zaman. Ne dersiniz? Bir sonraki projenin hayalini kuracağım ben burada. O sırada siz detaylara dediğim şekilde bakın.
Hayali bile proje ya. Başka bir hayal yok mu?
Yok Serdar'a sor. Bunu böyle damarınızda hissediyorsunuz. Hayal ettiğim şey yeni projeler ve değişik proje olsun falan böyle. Hani öyle bir tipim ben de, motivasyonum o. Ya da işte Melisa ile yapacağımız yeni projeleri de hayal ediyorum. O belki bilmiyor. Hadi yine iyi diyeyim. Bu arada güzel şeyler çıkardık <laughs> Melisa ile. Reellerimizi çok seviyorum. Bunu demişken biraz bakın reellerimize, çok beğeniyorum yani. Melisa'nın eline sağlık.
There once was a ship that put to sea, and the name of the ship was the Billy O' Tea. The winds blew hard, her bow dipped down below, my bully boys blow. Soon may the Wellerman come to bring us sugar and tea and rum. One day when the tonguing is
Onu demişken hani böyle bir ateşli bir haldeyken gece gündüz, gece gündüz hep düşünceler yapmak, etmek, daha iyisi olsun falan gibi uğraşlarda bir anda şöyle oluyorum. Hani bir anda böyle diyelim ki kolum ağrımaya başlıyor, belim <laughs> ağrımaya başlıyor. Tık böyle kalemi bırakıyorum. Evet, şimdi demek ki dinlenme vakti gelmiş. Onu hiç yapmıyordum. Ve onu yapmaya başladıktan sonra daha rahat ve daha bir şeylere, birilerine karşı tahammülüm artmaya başladı. Ve daha yumuşamaya başladım. Bu anlamda hani dengeliyor diyebilirim bebek beni. Bebeğin hani varlığı, bebeğin süreci. Sonrasında şimdi hani doğurduktan sonra nasıl olacağını ona başka bir video inşallah. <laughs> Hani o günler gelsin, o günleri böyle yaşayalım, geçirelim, görelim, anlatırım. Ama şu anda o karışık hisler insanı birazcık böyle karıştırıyor yani. Bir de çalışmaya da çalışıyorum yani. Hani bu çalışmaya çalışıyorum dediğim şeyi özellikle bilgisayar başında çalışmak çok zor oluyor. Ama işte şantiyelere gittik, Melisa'yla da gittik. Kendimin gittiğimde de şimdi şu an birkaç fotoğraf, video, o günleri, o videoları hatırlıyorsanız göreceksiniz şu anda da. Hatırlamıyorsanız da gösteriyoruz zaten. Yani böyle gidip daha çok muhabbet etmek istiyorum. Bir de böyle bir şey başladı bende. Sohbet, muhabbet, çay keyfi, kahve keyfi gibi bir... Ya hayatıma böyle sanki böyle boşluklar ve keyif anlarını böyle çoğaltma isteği başladı. Bu bebeğin hisleriyle gelen bir şey oldu ve bebeğin varlığıyla ona yer açmakla hayatıma. Hatta yani o ve onun etrafında dönen olaylar ve şeyler şeklinde. Bebeğin odasını yapmak ayrı bir keyif. Onun videosunu da inşallah izleyeceksiniz ya da izlediniz şu anda. Hangisi daha önce bilmiyorum. Biz arka arkaya çekiyoruz doğum yapmadan da hani bakalım <laughs> hangi sırayla koyacağız Melisa'yla. O çok keyifli bir şey tabii. Özellikle hani mimar olarak, tasarımcı olarak onu yapabilmek gerçekten büyük bir, ne diyeyim, hani kelimeyi bulamadım. Lütuf. Lütuf, evet. Gerçekten güzel. Lütuf, her anlamda lütuf. Yani böyle Allah isteyenlere de versin lafını böyle hani büyük harflerle yazarak söylüyorum size. Gerçekten çok gönülden bunu diliyorum. Siz izlerken ya da tereddüt yaşarken acaba ben işte kendi işimi kurdum yapıyorum ama bebek de istiyorum hayatımda diye soru işaretlerinizi yaşarken emin olun ki hepsinin bir arada olabileceği şekilde bir düzen kurmak yine sizin elinizde. Yeter ki o adımı atın diyorum. Hani o adım zaten vazgeçilmez bir adım bence. Onunla beraber etrafında şekillenmeye başlıyor her şey. Ve özellikle girişimci, kendi işini yapan bir kadın için daha zor gibi görünse de olayın daha kolay bir yanı var. Çünkü aslında böyle zaten hani zorluklarla mücadele etmek kolay. Her seferinde bir adım daha yükselerek o açtığınız şeylerin keyfine varmak. Ya bu da öyle bir şey belki de. Hani başlı başına büyük bir olay. Hani nasıl gelişeceğini göreceğiz. Tabii ki zamanımda hani bana yardımcı olan, destek olan kişilerle ben bunu anca yürütebilirim. Bunu farkındayım.
Herkese merhabalar. Şu an ofiste Tamer'le beraberiz ama normalde bulunduğumuz yerler buralar değil. Tamer'i hep şantiyede görüyorsunuz. Beni de böyle ekranda. Yani halimden mütevellit. Bunun için de olabildiğince o hoşgörüyü, hoşgörü diyorum çünkü hani biz kontrol manyağıyız. Biliyorum sen de öylesin. Burada beni izleyen sen de öylesin. O yüzden onu böyle o gücü böyle başkasına verdiğini zannediyorsun ve böyle bir şeyler içinden gidiyor, eriyor falan. Ama işte hepsinin içinde böyle bir dans etme yöntemini bulabiliyorsak, ki şimdi ayakta çok durdum o yüzden benim şimdi şu gelecek. Bu çok güzel. Ah. İyiyim Allah, çok iyi oldu. Şu an ayaklarım çünkü çok şişiyor da. Ama bu halde de yapmak istedim. Yani gerçekten bu halimle <laughs> yapmak istedim bu konuşmayı. Birebir yaşıyorken. Of, işte birinden hani o gücü diğer kişiye vermek zor bir şey geliyor gerçekten. Onun ne demek olduğunu biliyorum, anlıyorum. Şu anda beni izleyen kişi sen hani bunu böyle yapıyorsundur, yapamıyorsundur belki. Hani ama ne olacak işte ben olmasam hiçbir şey olmayacak. Evet. Ama zaten aslında sen varsın zaten. Hani niye yok diye düşünüyoruz ki kendimize. Hani zaten varız. <laughs> Mikrofon gitti. Ama inanın yani hani bir şey isteyince yapmak, hani sonuçta işinizi kurduğunuz zaman da onu çok isteyerek yaptığınız için oluyor. Yani aslında siz pes etmediğiniz için devam ediyor. Yani her gün uyanıp evet ben bir şey katacağım kendime, işime dediğiniz için devam ediyor. Ve yine her gün uyandığınızda işte bebeğim için ne yapabilirim hissiyle uyanacaksınız zaten doğal olarak. Ve onun etrafında diğer her şey de gelişecek. Hani yardım mı almanız gerekiyor? Evet, yardımsız olmaz bu iş. Hani kimse bana demesin çocuk da yaparım kariyerde diye tek başına olan bir şeymiş gibi kimse <laughs> davranmasın. Öyle bir şey yok. Ben de biliyorum ki bir süre geri çekilmem gerekecek. Bunun da farkındayım. Ama geri çekilmek demek aslında belki ne demek? Yani onu göreceğim. Hani bambaşka bir hayat başlıyor olacak o tarafta. Orada keşfettiklerimle tekrar geldiğimde o zaman neler olacak şu an bilmiyorum. O da heyecan verici bir şey. Kendimin yeni bir versiyonunu keşfediyorum. Ben zaten hamilelik boyunca şöyle dolaştım. Bu ben değilim. Hayır, <laughs> bu ben değilim. Bu ben değilim diye. Ama bu ben olmadığını sandığım beni de çok sevmeye başladım. Özellikle hani hamileliğiniz sürecince yani hamile olmaktan mutlu olmak hani bu böyle çok herkes belki söyleyebilir de böyle hani bulutsu bir şey olabilir bir cümle sizin için. Ama hamile olmaktan mutlu olduğunda zaten yani olay değişiyor. Yani ben şöyle başladım yani ben mükemmeliyetçi yapıdayım. Evde mesela bir şeyleri yapamıyor oldum. Yapamadıkça sinirlenmeye başladım. Kendime kızmaya başladım. İçimdeki böyle asker, komutan ne derseniz böyle delirmeye başladı <laughs> falan dedim bu böyle olmaz. Hani bir yöntem bulmam lazım.
Ben artık hani kabul etmeliyim birinci şekil yani. En başta kabul etmeliyim. Artık ben o versiyonum olamayacağım. Ne zaman ki bunu kabul ettim, biraz daha bir şeylerin böyle ucunu bırakmaya başladım. Ben daha rahat ettim. Çünkü bunu yapıyorsunuz çünkü bebek rahat ediyor diye düşünüyorum. Hani ben rahat ettikçe bebek daha rahat oluyor. Onun için yapıyorsunuz. Ondan sonra onun için yaparken siz değişiyorsunuz. Siz değişirken o böyle hani en baştan ayar çekmeye başlıyor bebek zaten bence. İlk günden beri yani. <laughs> Çok da güzel bir şey bu. Hevesle, heyecanla bekliyoruz yani. Hani sağlıkla <laughs> gelsin diyoruz. Ve hani ama yine de zor olan şeyler tabii ki var. Yani ben böyle kolay, çok rahat diyemeyeceğim ama onu nasıl aldığınızla ilgili yani. O zorluğun karşısında elde edeceğiniz şeye bağlı. Zorluk bence diye tanımladığımız şey. O yüzden değiyorsa, hayli hayli değecekse de sorun değil. Tek bir şey var, bilgisayar başında oturmak meselesi. Benim işimi yaparken odaklanarak oturmam gerekiyor. Hani biz de öyle zaten, hani hiç kalkmadığım videoları <laughs> gördünüz böyle geceden gündüze, gündüzden geceye bağlanan çalışmalar vesaire. İşte o beni birazcık zorladı. Çünkü sonrasında ertesi gün çok yorulmuş oluyorum. Hani yaptım diyelim bir iki kere. Ertesi gün böyle yapmamalıyım diyorum. Dedim. İşte bu pilates topuyla biraz daha rahatladığım oturma şekillerim oldu. Evde de denedim yani, laptop oraya koy buraya koy falan. Olmuyor yani, şu an çok doğru bir yöntem yok. Tabii ki amaç hani evet hamileyken herkes çalışsın diye bir şey yok yani. <laughs> Çalışma hatta mümkünse de. Ama hani diyelim böyle bir durumda nasıl çalışırızı biraz onu tam bulamadım. Öyle böyle diyene kadar zaten zamanda geçti. Yani yapacak bir şey yok yani. Ama demek istediğim şey şu. Şu anda hani hamilelik sürecinden bahsetmiş oldum size. Yani kendi işini yapan birinin, bir kadının ve erkeklerle olan hani her zaman kendi işini yapan bir erkek daha hızlı ilerliyor. Tamam, hani kadın olarak daha farklı bir ilerleme şekli var. Başarıyı o yüzden belki ya da sizin sandığınız ilerlemeyi, bizim sandığımız, benim sandığım ilerlemek nedir? Belki onu tekrar tanımlamak gerekiyor. Siz hayatınızda hani bebekli bir hayat ve işte kendi işim olsun gibi bir şey istiyorsanız o böyle çok daha hani farklı bir tanımlama ve içerikle geliyor bize. Bunu kabul etmemiz gerekiyor. Hani beni çok düşündüren bir şey bizim sektörde mesela en çok kızdır çalışanlar yani. Hani bir yere gireriz %80 kız çalışan vardır, erkekler %20 şeklindedir. Ama çoğunluk patronlar, mimar patronlar, iç mimar patronlar neyse yani bu sektördeki erkektir. Ne oluyor da yani orada böyle bir kopuş var. Büyük ihtimalle hani bebekle ilgili olan kısmı. Hani ben istiyorum ki kimse hani bu iki sevdiği şeyden de vazgeçmek zorunda kalmasın. İkisini bir arada yürütmenin yollarını ben hani kendi iş ortamımda bulmaya çalışıyorum, sağlamaya çalışıyorum. Evle işin yakın olması bence ilk şeylerden biri, bunu sağlayacak. Yardım edenlerin, size destek olanların, hani eşiniz, aileniz, çalışanlarınız olsun. Çok hani iyi şekilde ve böyle bir beraber hareket eden bir organizma halinde kurmak gerekiyor olabildiğince. Ve bunun için siz hani ne gerekiyorsa da vermeye hazır olmalısınız her anlamda. Ki bu günün sonunda bir bebeğin daha sonra da belki hani <laughs> kardeşleri olur, kaçar çocuk olur bilmiyorum ama insanları hani büyütmek için hani sizin de iyi olmanız gerekiyor. Anne olarak. Bir annenin bence en büyük sorumluluğu bebeğine iyi olması, hani ruhen işte fiziksel olarak, ki bebek öyle iyi oluyor. O gözlemler, hani anne iyiyse bebek de iyi. O yüzden bizi mutlu eden şeyler, hani onlara da bakıp onları nasıl hani dahil edebiliriz? Onlara bakmak lazım. Şu ana kadar birçok şey de yapmışlığım var. Hani böyle geri dönüp çünkü bakıyorsunuz, hani bazen zamanım oluyor, düşünüyorum falan böyle yattığım sıralarda, dinlendiğim sıralarda. Güzel şeyler yaptım ve daha yapmak istediğim bir sürü şey var. Bu hani eğitimler olsun, işte videolar olsun, işin kendisi olsun, hani daha neler neler. Böyle bir şey sanıyorsunuz. Bir anda sanki hepsi bitecek, yapamayacak mıyım, olmayacak mı falan gibi. Hayır, yine yolunu buluyorsunuz yani. Sadece farklı böyle yollara giriyorsunuz. Ama bir yolu var her zaman. Belki birçok yolu var. O yüzden dilerim ki beni dinleyen büyük ihtimalle hamile ve kendi işiyle şu anda nasıl hani başa çıkacağını düşünen kişiye, zamanımız da doluyor, ben de bitiriyorum tam. Kişi, sen orada bana bakarken emin ol ki her zaman bir yol bulacaksın. Oldu ki bulamıyor gibi hissedersen bana yaz. Çünkü o hani şu anda anlattıklarım daha yüzeysel bir anlatım. Hani bir yaşadıklarımın hani üstten geçişi gibi. Önemli olan bebeğin iyi <laughs> olması, senin iyi olman psikolojik hani ve fiziksel anlamda. Çünkü bebek, ya bir birey büyütüyoruz. Yani bizim sorumluluğumuz topluma çok büyük bence anneler olarak, kadınlar olarak. Geleceğin toplumunu her birimiz oluşturuyoruz, yapıyoruz. Yani biz neysek bebekler öyle olacak. Büyüdüğünde öyle insanlar olacaklar. O yüzden sizin mutluluğunuz, bizim mutluluğumuz da çok önemli. Hepsini bir arada tutmaya çalışacağız. Çok konuştum. Pembe konuştum. Pembe pembe konuştum. Biraz da şantiyede de pembe pembe olalım diye bu arada bunu edindim. Bundan sonraki şantiye videolarında böyle göreceksiniz bizi. O zaman biz çalışmaya devam. Ama tabii araya herhalde bir doğum girecek. Ben gidiyorum şimdilik. <laughs> Doğuma değil ama merak etmeyin. <laughs> Görüşürüz. Bay bay.
Hamilenin sonuna geldik.
Neler oluyor şu anda?